Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanı tarif ederken şöyle tarif ediyor. İnnel mu'min yara zunubehu keennehu qa'iden tahta cebel yekhafu en yeka aleyh. Bir mümin günah işlediğinde kendisini şöyle zanneder. Sanki bir dağın altında, yamacında oturuyor ve birazdan üzerine koca bir kaya düşecekmiş gibi zanneder. Mümin günah işlediğinde böyle tedirgin olur, böyle korkar. Günah işlemek ona tatlı gelmez. Devam ediyor Resulullah Aleyhisselam. Ve innel facir, günahkar insan ise yara zunubehu, günahlarını nasıl görür? Kezubabun merra ala enfehu. Böyle burnunun ucundan geçen bir sinek vızıltısı gibi gelir. Ne kadar günah işlese de o sinek böyle gelip geçiyor ya, onun için de öyle gelip geçicidir. Ama Müslüman bir günah işlediğinde dağın böyle altında oturuyor. Birazdan koca bir kaya düşünüyor böyle, birazdan koca kaya gelecek, üstüme düşecek. Nasıl olursun? İşte Müslüman da günah işlediğinde öyle olur diyor. Müslüman hiçbir zaman işlerini nefsine bırakmamalı. Nefsiyle hareket etmemeli ve yaptığı güzellikleri nefsinden bilmemeli. Bakın yıllardır bir şeyler yapılıyor. Hiçbir zaman Allahu Teala samimi olarak yola çıkanları yolda bırakmamıştır. Yeri gelmiş Cenab-ı Allah bir günahkarla, bir facirle bile dinini yüceltmiştir. Bir günahkarla nasıl yani? Musa aleyhisselam gibi Kur'an-ı Kerim'de adı en çok geçen peygamberi Firavun gibi ilahlık iddiasında bulunan birinin sarayında yetiştirir. Hz. Musa orada yetişmedi mi? Adam ilahlık iddiasında bulunuyordu. Allah peygamberini onun eliyle yetiştirdi. Ancak şiddetli Allah korkusu veya son derece Allah'a olan aşk ve muhabbet sayesinde bu mümkün olur. Yani şehveti kalpten çıkarmak, nefsi aradan çıkarmak. İnsan gerçekten Allah'tan korkarsa, gerçekten Allah'a saygı duyarsa o zaman nefsi işin içine katmaz. Nefis her zaman şeytandan yanadır. Allah aklı yarattı, sordu. Sen kimsin? Ben kimim? Akıl ne dedi? Ente rabbuke ve ana abduke. Sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum. Sonra Allah nefsi yarattı, sordu. Sen kimsin? Ben kimim? Ana ana ve ente ente. Dedi ki sen sensin, ben de benim. Kibri görüyor musun? Büyüklüğü. 100 sene yaktı Cenab-ı Allah. Sonra sordu, yine aynı cevap. 100 sene daha. Sonra yaktı, yine aynı cevap. Sonunda Mevla aç bıraktı. Nefse hiçbir şey tattırmadı. Sonra sordu. Sen kimsin? Ben kimim? Ana ente rabbi ve ana abduke. Sen benim Rabbimsin, ben senin kulunum dedi.
Nefsi ıslah edecek işlerden birisi budur. İmam-ı Gazali Hazretleri nefsi hesaba çekmek bazen amelden sonra, bazen sakındırmak için amelden evvel olur. İnsan nefsini devamlı sorgulamalı. Büyükler hep nefsiyle konuşmuş. Ey nefsim, sonunda yanacak sensin. Sonunda eğer cennete girersek nimete kavuşacak olan da sensin. Hep böyle konuşmuşlar. Beni bu yoldan engelleme. Önüme set çekme. Ve bırak Allah'a kul olayım. Bırak Allah yolunda yürüyeyim. Allah için bir şeyler yapayım. Sahabeler büyük bir sefer olan Tebük seferinden dönüyorlar. Efendimiz Aleyhisselam oraya vardıklarında diyor ki küçük cihattan büyük cihada döndük. Yüzlerce kilometre Ağustos ayında çöl sıcağında gitmişler. Sonra geri dönmüşler aylarca. Resulullah diyor ki o küçük cihattı, şimdi büyük cihada döndük. Ya Resulallah, küçük cihat buysa büyük cihat nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu, kulun nefsiyle mücadelesidir. Peki akıllı insan kimdir? Efendimiz tarif ediyor. El keyyisu men dâne nefsehu ve amile limâ ba'del mevt. Akıllı insan nefsini hesaba çeker. Akıllı insan nefsiyle mücadele eder. Ve akıllı insan ölümden sonrası için hazırlık yapar. Vel acizu, akılsız insan en yetba'a nefsehu hevâha, nefsini kötü arzularına tabi kılar. Nefsinin kötü arzularının peşinden gider. وَتَمَنَّ عَلَى اللّٰهِ الْاَمَانِ, ve Cenab-ı Allah'tan da olmayacak şeyleri temenni eder. Yattığı yerden Firdevs ister. Firdevs kolay mı? Nefse, azgın arzulara karşı verilen cihat aralıksızdır. Oysa kafire karşı verilen cihat aralıklıdır. Ara sıra kafire karşı savaş yapılır ama nefisle olan savaş her gündür ve 24 saattir. İnsan hayatında en üst sıraya Cenab-ı Allah'ı koymalı. Hazreti Ebu Bekir öyle bir yaşadı ki Cenab-ı Allah peygamberinin diliyle ona bir haber gönderdi. Niye varız? Allah'ı razı etmek için. Dedi ki Ebu Bekir, Rabbin senden razı oldu. Sen de Rabbinden razı mısın Ebu Bekir? Bayıldı gitti orada. Ben kimim dedi bir damla. Pis sudan yaratmış Rabbim beni. Ben kim oluyorum ki Rabbimden razı olmayacağım? Bayıldı orada, düştü kaldı. Eğer hayatımızda birinci sırada zirvede Cenab-ı Allah yoksa mutlaka o zirveye koyduğumuz şeyi de kaybedeceğiz, Cenab-ı Allah'ı da. Bakın Rabbimiz buyuruyor. اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهَا. Habibim, o Nefsini, kötü arzularını ilah edinenleri gördün mü? Demek ki nefsinin peşinden gidip sırf nefsi için yaşayanlar haşa onları ilah edinmiş oluyor. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki sırf bu dünya için mi yaratıldın ki sadece bu dünya için bütün vaktini harcıyorsun? Senin tek gayen bu dünya mı? Eğer öyleyse vay halimize. فَأَمَّا مَنْ طَغَى, kim haddini aşarsa, Allah'ın kırmızı çizgilerini, sınırlarını aşıp devamlı haramlarında dolaşıp emirlerine riayet etmezse, وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, dünya hayatını ahirete tercih ederse, dünya bana yeter, malım mülküm olsun, param olsun, ahiret namına bir şey olmasa da olmasın derse, فَاِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. Me'va ne demek? Son durak. Onun son durağı ancak cehennemdir. وَاَمَّا مَنْ خَافَ وَمَقَامَ رَبِّهِ, her kim de Rabbinin huzurunda duracağı günden korkarsa, وَاَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, Rabbimin huzurunda duracağım, hesap vereceğim düşüncesiyle yaşayıp ona göre hazırlık yapar ve nefsini kötü arzulardan engellerse فَاِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, onun son durağı da ancak ve şüphesiz cennettir. Ona da ancak cennet vardır diyor Rabbul Alemin. O yüzden insan nefsinden kendisini koruyacak. Sizin en tehlikeli düşmanınız diyor Resulullah Aleyhisselam, iki kaburga kemiğinizin arasında bulunan nefsinizdir. En tehlikeli düşman.